Hayatım hep huzurlu ve sakin geçmişti. Bir köyde doğup büyümek, herkesin birbirini tanıdığı, güvenin hüküm sürdüğü bir yerde yaşamak bana güven verirdi. İnsanların sevdiği, herkesin gözünde masum ve naif bir kızdım. Köydeki herkes bana kiraz çiçeği gibi derdi. Beyaz, narin ve güzel. Ama o zamanlar başıma geleceklerin bir fırtına gibi tüm masumiyetimi yıkıp geçeceğini hayal bile edemezdim. Görücüler gelmeye başlamıştı. Evlilik yaşına daha girmeden kapımıza gelenler, babamla konuşanlar, beni uzaktan izleyenler artıyordu. Ailem de bu duruma çok alışkındı. Özellikle babam her seferinde beni gururla tanıtır. "Bu benim kızım, adı Kiraz" derdi. O anlarda kalbim sıkışırdı. Çünkü evliliğin bana ne getireceğini hiç bilmiyordum. Ama ailem, özellikle babamın sözü önemliydi. Benim için en doğrusunu onlar bilecek diye düşünüyordum. Bir gün köyümüze sürekli gelip giden bir komisyoncu babamdan malları alırken beni fark etmiş. "Bu kız da kim?" diye sormuş. Babam da yine aynı gururla "Bu benim kızım, adını Kiraz koyduk" demiş. O anın beni hayatımın en büyük karanlığına sürükleyeceğini bilemezdim. Komisyoncu babama "İşimiz bitince seninle konuşalım" demiş. İçeride annemle otururken babamın dışarıda, çardakta komisyoncuyla ciddi bir şeyler konuştuğunu fark ettim ama detayları anlayamadım. Bir süre sonra babam içeri girdi, annemle konuştu ve beni yanlarına çağırdılar. Yüzlerinde ciddiyet vardı. Babam her zamanki otoriter sesiyle "Komisyoncunun bir oğlu varmış" dedi. "Yeni askerden gelmiş, eli yüzü düzgün, bizim köylü gibi çalışkan bir çocuk. Evlenecek iyi bir kız arıyorlarmış. Ne düşünüyorsun Kiraz?" O an içimde bir kasırga koptu ama yine de dışarıya bir şey belli etmemeye çalıştım. Çünkü köyde büyümüş her kız gibi bana öğretilen, ailemin kararlarına boyun eğmek, onların en doğrusunu bildiğine inanmaktı. Derin bir nefes aldım, başımı yere eğdim ve "Siz ne derseniz o olsun, siz daha iyi bilirsiniz" dedim. Günler hızla geçti. Her şey göz açıp kapayıncaya kadar oldu. İsteme, nişan, düğün derken kendimi bilmediğim bir şehirde, bilmediğim bir adamın eşi olarak buldum. Muhammed, komisyoncunun oğluydu. İlk bakışta kalbimde bir sıcaklık hissetmemiştim. Ama ailesine olan saygısı ve bana karşı olan nazik tavırları beni rahatlatıyordu. Babasıyla aynı evde yaşıyorduk.
Kayınpederim göbekli, aksi ve kötü ruhlu bir adamdı. İlk gördüğüm andan beri gözleri bana hep ürkütücü gelmişti. Sanki bana bakarken içimdeki her şeyi görüyordu. Ruhumun derinliklerine inen bir bakıştı bu. Ama ne yapabilirdim ki? Kayınpederimi sevmiyor olsam bile eşim Muhammed'in iyi kalpli, tatlı dilli ve sevecen yapısı her şeye göğüs germemi sağlıyordu. O kadar anlayışlıydı ki onunla konuşmak, onunla aynı evi paylaşmak bile içimdeki korkuları bir nebze olsun bastırıyordu. Kendime sürekli her şey yoluna girecek, biraz sabırlı ol diyordum. Ama asıl fırtına o kış günü koptu. Muhammed hayvan almak için köylere gitmişti. Babası biraz rahatsız olduğundan köyde kalmıştı. O gün sabah erkenden yola çıkan eşim akşam üzeri beni arayıp yolların kar yüzünden kapandığını ve ancak ertesi gün dönebileceğini söyledi. İçimden bir şeyler koptu o an. Muhammed'in yokluğu beni hem yalnız hem de tedirgin hissettirmişti. Ama buna rağmen sesimi çıkarmadım. Tamam dedim sadece. Kayınpederim rahatsızdı. Ona yemek yaptım, çayını getirdim, ilaçlarını verdim. İçimden sürekli dualar ederek onu memnun etmeye çalışıyordum. Çünkü ne olursa olsun ailemden aldığım terbiye bana büyüklerime iyi bakmam gerektiğini öğretmişti. Akşam olup yatma vakti geldiğinde kayınpederime "Baba, ben duşa giriyorum. Bir şeye ihtiyacın olursa seslen" dedim ve banyoya gittim. Banyo yaparken kapının kapanma sesini duydum. Ama bu sesin sadece zihnimde yankılandığını düşünerek üzerinde durmadım. Banyodan çıkıp kayınpederime "Ben yatıyorum" dedim ve odama geçtim. Yatağa yattığımda gözlerim hemen kapanmaya başladı. Yorgunluk tüm bedenimi sarmıştı. Ama tam o an üzerimde bir ağırlık hissettim. Üzerimdeki ağırlıkla gözlerim aralandı. O an kafam karma karışıktı. Bir rüya mıydı bu? Yoksa kabus mu? Gözlerim iyice açılınca karşımda kayınpederimi gördüm. Bir an sanki nefesim kesildi. Kelimeler ağzımdan çıkmak için mücadele ediyordu. Ama çıkmıyordu. Gözlerime inanamıyordum. Bu gerçek olamazdı. O ise sanki her şey normalmiş gibi bir tavırla üzerimdeydi. Panik içinde "Ne yapıyorsun? Delirdin mi sen?" diye bağırmaya çalıştım. Ama kelimeler boğazımda düğümlendi. Bir yandan çığlık atmak istiyor, bir yandan da donup kalmış gibiydim. Ne kadar karşı koysam da gücüm yetmedi. Onun korkunç bakışları, nefesimi boğazımda kesen ağırlığıyla tüm kontrolümü kaybetmiştim. İçimde bir fırtına koparken bedenim donmuş gibiydi. Zihnim bu durumu kavramaya çalışıyordu ama kalbimde yükselen o çaresizlik duygusu her şeyi daha da ağırlaştırıyordu. Bu anı nasıl tarif edebilirim ki? Sanki tüm dünya başıma yıkılmış, ruhum bedenimden kopmuş gibiydi.
Bağırmak istedim, çığlık atmak istedim ama ağzımdan tek bir kelime bile çıkmıyordu. Ve o an kayınpederim tüm vicdansızlığıyla istediğini aldı. Her şey bittiğinde odayı terk ederken tehditkar bir sesle "Eğer birine bir şey söylersen seni gebertirim. Bana iftira attığını söylerim, adını çıkarırım. Kimse sana inanmaz. Köyde kimsenin yüzüne bakamazsın" dedi. Kalbim paramparça olmuştu. O an ne yapacağımı bilemedim. Dünya başıma yıkılmıştı. O gece belki de hayatımın en karanlık gecesiydi. Yatağımda saatlerce gözyaşları içinde kıvrıldım. Her anı, her saniyesi aklımda yankılanıyordu. Kalbim sıkışıyor, zihnim bir çıkış yolu arıyordu ama yoktu. Bu utanç ve korku içinde kaybolmuş bir şekilde belki de ilk defa o gece gerçekten ölmek istedim. Ölmek, beni bu kabustan kurtaracak tek şeyin ölüm olabileceğini düşündüm. Ama bunu bile beceremedim. Ertesi sabah sanki hiçbir şey olmamış gibi kalktım. Günlük işlerime devam ettim. Çünkü ne yapabilirdim ki? Bu evde bu adamla aynı çatı altında yaşamaya mecburdum. Hiçbir şey olmamış gibi davranmak zorundaydım. İçimdeki öfke, acı ve çaresizlik kalbimde derin bir yara açmıştı. Muhammed döndüğünde onu her zamanki gibi güler yüzle karşıladım. İçim kan ağlasa da ona hiçbir şey belli etmedim. Günler geçti ama benim için zaman durmuş gibiydi. Olayın yankısı her an beynimde çınlıyordu. Kayınpederim ise her gün normal bir şekilde hayatına devam ediyordu. Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Ama ben her saniye tedirgin, korku içinde yaşıyordum. Korkuyordum çünkü ne zaman arkamı dönsem onun tekrar karşımda biteceğini biliyordum. Ne kadar kaçmaya çalışsam da kaçamıyordum ve korktuğum anlar tekrar tekrar geldi. Kayınpederim her seferinde aynı iğrenç bakışlarla beni izledi. Her seferinde beni köşeye sıkıştırdı. Her seferinde tehdit etti. Ona karşı koysam bile her defasında zafer onun oldu. İçimde biriken öfke ve çaresizlik büyüyordu. Artık hayatım Muhammed ve kayınpederim arasında sıkışmıştı. Bir yandan kocama karşı sevgim ve sadakatim, diğer yandan kayınpederimin zalimliği. Artık ikisi de benim kocam gibiydi. Her gece, her an kayınpederim bana tekrar yaklaşacak diye tedirginlik içinde uyuyordum. Kalbimde koca bir boşluk vardı. Nasıl bu duruma düşmüştüm? Kendime sorduğum en zor soruydu bu. Beni bu çıkmazdan kimse kurtaramazdı. Kendi kendime çözmek zorundaydım ama nasıl? Yalnızdım. Hem de çok yalnız. Her gün yeni bir kabusa uyanmak gibiydi. Kayınpederim her fırsatta karşımda bitiyordu. Onun o bakışları, o bakışları gözlerimi her kapattığımda yeniden görüyordum. Kendimi bu evin dört duvarına hapsedilmiş, çıkış yolu olmayan bir mahkum gibi hissediyordum.
Muhammed bana her zamanki gibi nazik ve sevgi dolu davranıyor. Ama ben her seferinde ona baktığımda kalbimde derin bir suçluluk duyuyordum. İçimde bir yerlerde ona ihanet ediyormuşum gibi hissediyordum. Ama ne yapabilirdim ki? Konuşmaya, olanları anlatmaya cesaretim yoktu. Kayınpederimin tehditleri beynimde yankılanıyor, her şeyi anlatırsam hayatımın sonu olacağını biliyordum. Bir gün yine Muhammed'in iş için evde olmadığı bir gündü. Kayınpederim odaya girdi. Bakışları yine o tanıdık, şeytani ışıltıyı taşıyordu. O an bir anlığına gözlerimin önüne o ilk geceden bu yana yaşadığım her şey geldi. Kalbim sıkıştı, nefes almakta zorlanıyordum. Ona karşı koymaya çalıştım ama çabalarım nafileydi. Kollarımdan tuttu ve gözlerime bakarak "Senin yerin burası, ne yaparsan yap kurtulamazsın" dedi. Onun gücü benim direncimi her defasında kırıyordu. Kendimi o anlardan sonra hiçliğin içinde kaybolmuş gibi hissetmeye başladım. Artık bedenim, ruhumun çok uzağında bir yerdeydi. Ne yaşadığımı, kim olduğumu bile sorgulayamıyordum. Hayatım kayınpederimin merhametine bırakılmış gibiydi. Ama ortada merhamet falan yoktu. Bir mahkumdum. Onun keyfine, onun insafsızlığına terk edilmiş bir mahkum. Bir gece Muhammed bana döndü ve gözlerimin içine bakarak "Kiraz, neden bu kadar durgunsun? Ne oldu sana?" dedi. Gözlerim doldu ama ona yine de bir şey anlatamadım. Nasıl anlatabilirdim ki? Beni seven, bana her zaman nazik davranan o adam kayınpederimle ilgili gerçeği öğrendiğinde ne yapacaktı? Her şeyin nasıl parçalanacağını düşündükçe içimdeki korku büyüyordu. Söyleyemezdim. Anlatamazdım. Bu yükü taşımak zorundaydım. Her sabah aynaya bakarken kendimi tanıyamaz oldum. Gözlerimdeki ışık sönmüş, gençliğim gitmişti sanki. O anlarda içimden sürekli dua ediyordum. Bir mucize olsun, biri gelsin ve beni bu bataklıktan kurtarsın diye. Ama kimse gelmedi. Ben de kimseye seslenmedim. Günler birbirini kovaladı, aylar geçti. Muhammed bana her zamanki gibi nazik davranıyordu. Ama ben her seferinde onun yanında kendimi daha da çaresiz hissediyordum. Onun bana olan sevgisi, bana olan güveni o kadar büyüktü ki ona gerçekleri anlatmanın onu mahvedeceğini biliyordum. Ve bir gün o an geldi. Kayınpederim tekrar aynı karanlık bakışlarla karşıma geçtiğinde içimde bir şey koptu. Daha fazla dayanamayacağımı hissettim.
Artık yeter diye içimden bağırdım. Onun zalimliği, bana karşı yaptıkları, her şey bana fazla gelmeye başlamıştı. Ama yine de kelimeler dilimden dökülmedi. Artık kaçacak hiçbir yerim yoktu. Kendimi çaresizce bir uçurumun kenarında buluyordum ama o uçurumdan atlamaya cesaretim yoktu. Kayınpederim her seferinde aynı tehditlerle beni susturuyordu. Kimse sana inanmaz. Eğer birine bir şey söylersen adını çıkarırım. Seni kimse koruyamaz, kocam bile. Bu sözler beynimde yankılanıp duruyordu. İçimdeki korku büyüyordu. Ya Muhammed'e anlatırsam ve bana inanmazsa? Ya kayınpederim dediği gibi adımı çıkarırsa? Bu köyde, bu dünyada bir hiç olurdum. Ama bir gün karar verdim. Artık yeterdi. Bu yükü taşımak bana fazla geliyordu. Muhammed eve geldiğinde cesaretimi topladım ve ona her şeyi anlatmaya karar verdim. O an kalbimde fırtınalar kopuyordu, ellerim titriyordu ama bu sefer susturulmaya izin vermeyecektim. Muhammed, dedim sesim titreyerek. Sana bir şey anlatmam lazım ama ne diyeceğimi bilmiyorum. Gözlerime baktı, yüzünde endişe vardı. İçimdeki korku dilimdeki düğümü çözmek için savaşıyordu. Muhammed'in gözlerine baktığım o an içimdeki tüm korkular su yüzüne çıktı. Ellerim terliyordu, kalbim çarpıyordu ama artık geri dönüş yoktu. Aylardır içimde biriktirdiğim o karanlık gün yüzüne çıkmalıydı. Bir yandan ya bana inanmazsa diye düşünüyordum. Diğer yandan ona anlatmazsam bu acının beni yavaşça yok edeceğini biliyordum. Derin bir nefes aldım ve gözlerimi ondan kaçırarak sana anlatmam gereken çok zor bir şey var ama bunu duymak isteyeceğinden emin değilim dedim. Muhammed'in kaşları çatıldı, sesi daha ciddi bir tona büründü. Kiraz, ne oldu? Beni korkutuyorsun dedi. O an içimde bir yerlerde kopan zincirleri hissettim. Artık susamazdım. Başımı eğdim, ellerim birbirine kenetlendi ve kelimeler ağzımdan istemsizce döküldü. Kayınpederin beni zorladı, bana saldırdı, defalarca. O kelimeleri söylerken gözlerimden yaşlar süzülmeye başladı. Bu anı defalarca hayal etmiştim ama hiçbir zaman nasıl hissedeceğimi bilememiştim. Şimdi ise gerçeklerle yüzleşirken içirken içimdeki tüm yük bir anlığına hafiflemiş gibiydi. Muhammed'in yüzü önce ifadesiz kaldı, sonra gözlerindeki şaşkınlık ve öfke giderek büyümeye başladı. Birkaç saniye boyunca sessizlik hüküm sürdü. Zaman sanki durmuştu. "Ne diyorsun sen Kiraz?" diye fısıldadı, sesi titreyerek. O anda bir fırtına kopmak üzereydi. Biliyordum. Muhammed doğrulup bir adım geri attı. Elleri yumruk olmuştu. "Nasıl olur? Neden bana daha önce söylemedin?"
Sesi yükselmeye başladı ama ben suskun kaldım. Gözlerimi ondan kaçırdım. Çünkü bu cevabı verecek cesaretim yoktu. Olayları en başından anlatmak istiyordum. Ama kelimeler o an dilimden dökülemiyordu. Muhammed yerinde duramıyordu. Adeta bir volkan gibi patlamak üzereydi. Sonunda o öfkesiyle dışarıya doğru yöneldi. Kapıyı hızla çarptı ve kayınpederimin bulunduğu odaya doğru yürüdü. Ardından gelen sesler duygularının derinliğini yansıtıyordu. Bağırışlar, tartışmalar. Kalbim her adımda daha da sıkışıyordu. Kayınpederimin sesi ilk defa o kadar korkmuş ve çaresiz çıkıyordu. "Ne yapıyorsun? Delirdin mi Muhammed?" diye haykırırken Muhammed'in öfkesi geri dönüşsüzdü. "Bana söylediklerin doğru mu? Kiraz'a yaptıkların doğru mu?" diye haykırıyordu. Kayınpederim bir şeyler inkar etmeye çalıştıysa da Muhammed'in yumrukları konuştu. O gece olanları tam olarak göremedim ama duyduklarım yeterince dehşet vericiydi. Bağırışlar, düşen eşyaların sesi ve ardından gelen derin bir sessizlik, zaman durmuş gibiydi. Her şey bittiğinde Muhammed kapıdan geri döndü. Gözleri kırmızıydı, elleri kan içindeydi. Bana yaklaştı, ellerimi tuttu ve sessizce "Artık bitti" dedi. O an ne hissetmem gerektiğini bilmiyordum. Rahatlamış mıydım yoksa daha büyük bir korkunun pençesine mi düşmüştüm? Tek bildiğim Muhammed'in öfkesinin kayınpederime olan her şeyi bitirdiğiydi. Ama bu hikaye burada bitmeyecekti, biliyordum. Sonraki gün kayınpederimin evden nasıl gönderildiğini, komşulara ne söylendiğini ve bu olayın nasıl örtbas edildiğini izledim. Korku ve utanç beni daha da yalnızlaştırmıştı. Ama Muhammed'in yanımda durması beni bir nebze de olsa ayakta tutuyordu. O beni suçlamadı, bana inanmıştı ve benimle birlikte mücadele etmeye karar vermişti. Bu benim için büyük bir teselliydi. Kayınpederim o günden sonra bir daha geri dönmedi. Kimse ona ne olduğunu sormadı. Etrafta herkes bu olayın üstünü kapattı. Çünkü böyle şeyler gizli kalmalıydı. Ben ise içimde kalan acıyı bir türlü söküp atamıyordum. Bedenim bu evde kalmış, ruhum ise çoktan başka yerlere kaçmış gibiydi. Muhammed bana her zaman olduğu gibi nazik davranıyordu ama bu yaşananlar evliliğimizin üzerinde kara bir bulut gibi asılı kalmıştı. Her geçen gün bu olayın izleri silinmeyecek şekilde derinleşiyordu.
Artık hayatımda bir boşluk vardı. Kayınpederimin yokluğuyla birlikte gelen bu yeni sessizlik başka bir türlü korkuyla doluydu. Çünkü her gece yatarken hala o karanlık anları yaşıyor, içimdeki travmayla yüzleşmeye çalışıyordum. Belki de zamanla iyileşirdim, belki de bu yara asla kapanmazdı. Ama en azından artık yalnız değildim. Muhammed yanımdaydı ve beni koruyordu. Bu beni ayakta tutan tek şeydi. Ayakta tutan tek şey.